Merhaba arkadaşlar, 3. videomuza hoş geldiniz. 3. videomuzda 21. kelimeden itibaren kelimelerimizi incelemeye devam edeceğiz. 21. kelimemiz abnehmen, anlamı çıkarmak, kilo vermek. İki tane örnek cümlemiz var. Bunlardan birisi Morgen können wir den Verband abnehmen. Anlamı yarın sargıyı çıkarabiliriz. İkinci örnek cümlemiz Ich habe 10 Kilo abgenommen. Anlamı ben 10 kilo verdim. Burada bilinmesi gereken kelimemiz der Verband, sargı, pansuman, bandaj anlamına geliyor. Bilinmesi gereken gramer kuralımız gördüğünüz gibi der Verband. Normalde Verband'ın artikeli der ama burada den yazılmış. Burada akkusatif durumu var. Akkusatif durumunda der, den oluyor. Abnehmen'den dolayı akkusatif oluşmuş cümlemizde ve der, den şeklinde yazılmış. 22. kelimemiz abonnieren, abone olmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Diese Zeitschrift würde ich gerne abonnieren. Anlamı bu dergiye seve seve abone olurum. Bilinmesi gereken kelimeler Die Zeitschrift dergi anlamına geliyor. Gern, gerne, seve seve, memnuniyetle anlamlarına geliyor. Burada bilinmesi gereken gramer kuralı Diese'nin E şeklinde yazılmış olmasının sebebi Zeitschrift'in artikelinin die olması. 23. kelimemiz das Abonnement, abonelik anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich habe das Abonnement gekündigt. Anlamı ben aboneliği iptal ettim. Kündigen, burada bilinmesi gereken kelimemiz kündigen, feshetmek, iptal etmek anlamına geliyor. Kündigen'de gördüğünüz gibi akkusatif kullanılmış. Bu akkusatifi nereden anlıyorum? Das Abonnement, das kaldığı için akkusatifte das, das değişmiyor. Bu cümlede akkusatif durumu var. 24. kelimemiz absagen, red cevabı vermek, iptal etmek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich muss unser Treffen leider absagen, weil ich krank geworden bin. Anlamı buluşmamızı ne yazık ki iptal etmek zorundayım. Çünkü ben hasta oldum. Bilinmesi gereken kelimeler das Treffen, buluşma, görüşme anlamına geliyor. Weil, çünkü diği için, krank, hasta anlamına geliyor. Burada bilinmesi gereken gramer kuralımız muss, modal verb olduğu için burada gördüğünüz gibi ikinci fiilimiz, verbimiz en sona gitmiş. Weil şeklinde çünkü yazdığımız zaman da verbimiz en sona yerleşiyor. Gördüğünüz gibi weil ich, ondan sonra verb gelmemiş. Verbimiz en sona yerleşmiş.
25. Kelimemiz der Abschluss, mezuniyet, bitirme anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ein guter Schulabschluss ist sehr wichtig. Anlamı iyi bir okul mezuniyeti, yani bitirme çok önemlidir. Bilinmesi gereken kelimemiz wichtig, önemli demek. Burada bilinmesi gereken gramer kuralı Abschluss'un artikeli der olduğu için buradaki er aynı durumunda er, Abschluss'un artikelini der olmasından dolayı. 26. Kelimemiz der Abschnitt. Der Abschnitt bölüm, kısım anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Lesen Sie bitte den zweiten Abschnitt. Lütfen ikinci bölümü okuyun. Burada bilinmesi gereken kelimemiz lesen, okumak. Cümleyi incelediğimizde akuzatif durumu görüyoruz. Bunu nereden anlıyorum? Der Abschnitt artikeli, Abschnitt'in artikeli der, burada den yazılmış. Bundan dolayı bu cümlede akuzatif var. Bu akuzatif durumunu katan verbimiz de lesen, okumak. İkinci bölümü okuyun. Buradaki en de buradaki akuzatif durumundan dolayı geliyor. Lütfen ikinci bölümü, burada ikinci bölümü okuyun. 27. kelimemiz der Absender, die Absenderin, gönderen anlamına geliyor. Öznenizin bayan veya erkek olmasına göre der Absender veya die Absenderin kullanabilirsiniz. Örnek cümlemiz Schicken Sie das Paket an den Absender zurück. Anlamı paketi gönderene geri gönderiniz. Bilinmesi gereken kelimeler das Paket, paket anlamına geliyor. Zurückschicken, geri göndermek. Bu cümleyi incelediğimiz zaman şöyle gramer kuralı görüyoruz. Burada normalde zurückschicken yazmıştık. Ama ayrılabilen bir fiil olduğu için zurück sona gitmiş. Fiilimiz ayrılmış. Das Paket de artikeli aynı kalmış. Demek ki burada akuzatif durumu var. Akuzatifte das das değişmiyordu. Absender'ı incelediğimizde burada gördüğünüz gibi erkek durumu var. Erkek veya bayan öznemiz değişebiliyordu. An den olmuş. Der den olduğu zaman da akuzatif durumunu görüyoruz. Ama tabii ki eğer kelimemizin artikeli der ise. Burada den olduğu için akuzatif durumu var. 28. kelimemiz mit Absicht, bilerek ve kasıtlı olarak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Entschuldigen Sie bitte, meine Tochter hat das nicht mit Absicht gemacht. Anlamı affedersiniz, kızım bunu bilerek yapmadı. Bilinmesi gereken kelimelerimiz entschuldigen, affetmek, mazur görmek. Burada da entschuldigen Sie bitte diyor, affedersiniz. Machen yapmak, die Tochter, kız, evlat anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken gramer kuralımız Tochter'ın artikeli die olduğu için burada meine e şeklinde takı almış, meine şeklinde yazılmış. 29. kelimemiz die Absicht. Anlamları amaç, niyet, kasıt. Örnek cümlemiz Hast du die Absicht zu studieren? Anlamı üniversite okuma niyetin, yani amacın var mı? Bilinmesi gereken kelimemiz studieren, üniversitede okumak.
Bu cümleyi incelediğimizde gördüğümüz gramer kuralı modal verb olmadığı için iki verb olduğu zaman zu kullanılıyor. Burada da gördüğünüz gibi haben fiili ve studieren fiili var. Bundan dolayı araya zu geliyor. 30. kelimemiz videomuzun son kelimesi absolut sein, tamamen olmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Was Sie da sagen, ist absolut falsch. Anlamı söyledikleriniz tamamen yanlış. Bilinmesi gereken kelimelerimiz sagen söylemek anlamına geliyor. Falsch yanlış anlamına geliyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.